Ödeme ve geri ödeme durumu. Hak sahipleri hibe kullanırsa bunu hiçbir şekilde geri ödemiyorlar. Ama kredi kullanmaları halinde ilk yapı ruhsat tarihinden sonra, yani tadilat ruhsatı falan değil, ilk yapı ruhsat tarihinden sonra 2 yıl boyunca geri ödenmiyor bu paralar. Ve bu sürede bedel güncellenmesi yapılmıyor. Yani düşünün ki 2 yıl boyunca donuyor yani her şey ve hiçbir artış, tüfe, üfe herhangi bir artış gelmiyor bu paralara. Ama ne zamana kadar? Yani kimisi bina yapıldıktan sonra 2 yıl gibi anlıyor değil. İlk yapı ruhsat tarihinden 2 yıl sonra. Ve geri ödenmeye başlandıktan sonra da ilk 12 taksitte herhangi bir artış yok. Yani diyelim ki siz 12 taksitle ödemek istiyorsunuz. O halde tüfe artışından da etkili. Siz derken mal sahipleri, borçlanan kişiler 12 taksitle bunu ödediğinizde herhangi bir artış görmüyorsunuz. Toplam tutarı 12 eşit olarak, taksit olarak ödeyebiliyorsunuz. Fakat 120 aya kadar ödeme imkanları bulunuyor. Burada da artık 12. taksitten sonra her yıl tüfenin yarısı oranında artış görüyor.